Selamun aleyküm. Tekrar yine bir gölge modundayız. Çok sevdim ben bu gölge modunu ya.
Kadita Kadita.
Kadita mı? Yok be, Kadita değil. Odet, Odet, Odet. Allah'ım ne güzel olur. Odet, Odet.
Zıplatıyoruz herkese.
Kanka Odet bence çok daha zevkli olur ya. Odet. Ya da Hylos mu alsak? Ne diyorsun? Hylos, Hylos gel gel Hylos.
Hayır.
Hylos. <laughs> Hadi be.
Bir de misilleme.
Misillemeli Hylos abi. Ölmeyecek. Bak bak. Üçüncü arkadaş da geldi. <laughs> Oh, çok güzel.
<laughs>
Karşıya büyü mü gelir acaba?
Büyücü geldiyse zaten.
AD abi yok. Ben normal AD varmış gibi yapacağım. <laughs> Abi Hylos bakalım ne kadar damage vereceğiz, ne kadar damage alacağız onu merak ediyorum. Oba Alice. Allah'ım. Eyvah eyvah.
Alice mi?
<laughs>
Bana ekran geç geliyor hacı.
Alice geldi ya. Eğlenceli bir mod olacak.
<laughs> Kostümden fakiriz.
<laughs> Direkt şey alalım bari de. Zarif taş.
Kader saati bitireceğim ben ki.
Kader saati bitireceğim. Ben burada Hylos'u hiç oynamadım bak. Hiç. Yani şu oyunda o kadar hani şey oynamadım dediğim böyle bir sıralı maçta falan oynamadım. Yoksa klasikte hepsini attım da oynadım biraz.
Beyinsiz hero'su ya kolay.
Ya çok basit bir hero ya. Alan hasarına vereceğim. Bir tane de alan hasarına vereyim ya.
Devam edelim.
Hadi bakayım.
Yürüyün hayloslar.
Abi
Bir zincir atıp ulti açıp yok yapmamız yok mu peki?
bak şimdi attım ben bile.
Bir de ultin açık değil ki.
Evet kanka farkındayım.
<laughs>
<laughs>
Bas şunları reis bas. Bir arada duralım.
Bas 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 stun'a koydum.
<laughs> Şunlara bak. Teker teker gidiyorlar.
<laughs> Bu da öldü.
<laughs>
<laughs> Kilidi aldım. <laughs> Çok eğlencelidir.
Şunu da vur. Hadi.
Ah bunu da çalayım dedim, çalamadım.
<laughs> Dur şimdi yapacağım, hazır mısınız?
Bak şimdi. Ulti açıyorum. Aha ben de açtım.
Ben de
<laughs>
<laughs> ben çaldım abi.
Hadi be.
Ey.
Çık çık çık.
Ya bizim <laughs> haylasa bak.
<laughs> Çok eğlenceli ya.
Ya.
<laughs> Adam standdan çıkamıyor.
Şu misilime bas bas bas.
Yok ki misillemem.
Bas. Sen canlandır mı girdin?
Şunlara bak. Hayır.
<laughs> Ay, yeter ölelim artık.
Ay öleceğiz. Bak bak bak.
Hareket.
Adamı görüyor musun adamı?
Bu arada Ayaz çık iyi kitem.
Güzel. Onu da aldık. Kanka benim ölmemem lazım ya.
Şunlara bak, teker teker gidiyorlar. Öyle item bitirsin daha rahat tekleriz.
Onu da aldım. Ah. Kader saatini başladım abi. Sonra bir tane de şöyle bot alacağım. Büyü demeci botu. Büyü demeci neymiş? Defansif. Abi çok eğlenceli.
Aga adamlar teker teker gidiyor. 4-1-5 oynayan bir Hylos.
Ayaz değil de şey alsak. Lanetli miğfer mi alsak? Bence
Ayaz o sonradan geliyor. Çok slow veririz. Hatta değnek bile çıkarım ben buna.
dur.
Tipe bak.
Dur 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 direkt.
Yazık adama.
Ay ay ay. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Heh, tamam.
Ben. Atın misillemeyi, atın misillemeyi.
Vallahi benim canım az. Bana doğru geliyorlar.
Her taraf yol oldu.
Aha vallahi aldım bir tanesini. Oy manyak manyak.
Sattık hocam.
Aha aldım bunu. <laughs> Cana bak. Canıma bak. Lan dur, milyonlar öldürür beni şimdi bunlar.
Benim farmda baba birinci.
Psikopatlar. Kilde de yok kilde. Allah, bu sefer öldük mü? Şunu baitlemeye çalışıyorum da yok. Yemiyor.
Bir de kafana koyuyor musun?
Şurada level almam lazım ki canımı doldurayım. Minyonları ölüyorum. Kanka benim ölmem lazım. Şurada kendimi şunu öldüreyim.
Yok.
Heh. Öldür lan.
Vurun Q'yu bebeler.
Öldürmüyor. Abi Şey kimden öldüm?
Aha kill bende kaldı.
Ulan Alice'in şeyine denk gelmişim ya. Neyse ben Ayaz'dan önce miğfer çıkacağım ya.
Abu ben öldüm. Benim Ayaz bitti, şimdi Miğfer'e dönebilirim.
Abi çok çok güzel ya. Çok zevkli. <laughs> Hylos alınca da efsane oluyormuş bu arada. <laughs> Hiçbir şey yapamıyorlar.
Şey yapamıyorlar.
Aynen öyle.
Bir de esaret çıkarız şimdi.
<laughs> Bunu bitireceğim ben, esareti çıkarım.
Sen çalabilirlerse.
Şöyle onun ultisini atalım. Hadi bakayım.
Allah beni bekleyin.
Misillemeyi aç baba. <laughs> Aç baba misillemeyi. Aa, double kill'i ben mi aldım lan?
Kalmadı bende. Bilmiyorum, ben almadığımı biliyorum.
Aha ben attım.
3'te 3 aldın ulan benim sayemde. Hadi bak.
Hadi bak.
Kanka şurada kendimi öldüreceğim. Ay, öldüreceğim diyordum. Yine şey yaptık. Benim canım yok.
Kırabilirsin, izin veriyorum.
Ben şurayı alayım ya. Şuradan canlarını falan toplayayım bir tık.
Deh tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Bak görüyor musun? Kekolar. Aha.
Aa, MS var.
Aha şimdi yedin Q'muzu.
Aldım.
Babalar yürüyün babalar. Yok başaramadım. Misyon fail.
Güzel, güzel, güzel. Bana atacaktı, size attı. <laughs> O sırada.
Biz günah keçisiyiz. Acaba şey çıksak, kanasomuş çıksak nasıl olur?
Çıkılır. Ya da niye Kanos'a mı çıkacaksın oğlum büyücü şehiro'ya? <laughs> Şimdi fark ettim. Ne alaka bak. <laughs>
Fantazi. Misillemeye bas baba. Vur Q'yu. At bir şey daha.
Ultilere bak. Bunu da standart çıkartmayalım.
<laughs> Bir tane daha Q bırak.
<laughs> Sıra sıra stun koyuyoruz. Eyvah, bu sefer öldüm.
Başaramadık.
Tamam dur.
Kanasomuş çıkacağım.
Şimdi ben bir tane bir esaret kolyesi ver bana. Abi sattık. Sattık.
Hem de ağır sattık. Esareti kim aldı?
Ben alıyorum.
İyi, ben almama gerek yok o zaman.
Da yine de siz de bir kişi daha alsa daha iyi olur.
Şey, kanasomuş bittikten sonra esarete dönerim.
Oğlum dalga mı geçiyor kanıtlamışla?
Bitireceğim, merak ettim.
<laughs> Merak ettim diyor. <laughs> Dur bakayım, bundan bir şey gelmiyor.
Kanasomuş baba.
Okey. Bak reisler, böyle olmaz.
Beyinsiz hero'su.
Böyle olmaz.
Beyinsiz.
Böyle olmaz.
Atın Q. Atın Q şuna. Atın Q şuna. Kaçamasın. <laughs> Zınk. Abo ben öldüm.
Aldım, bunu da aldım.
Aga.
Bunu da aldım. Ver bana reis.
Ben yine de nasıl arıyorum o kadar? Onu bana alamadık. Başaramadık.
Ah. Gelelim gelelim. Gelen yok mu?
Zaten <laughs> lanet miğferden can doluyor zaten.
Gelen yok mu? Oğlum şey aldım ya, oradan mesela canımı da dolduruyorum. Esaret. Aa, esaretim yokmuş daha hala benim. Okey. Neyse ben şuradan bir tık şunu alayım.
Ah yetişemedim.
Kan susamıştan sonra esaret çıkarız.
<laughs> Nasıl kaçıyorlar? <laughs>
<laughs> Q'muzdan korkuyorum.
Evet çünkü hiçbir şey yapamıyorlar. Aha.
<laughs> Açın ultiler. Ultiler havaya.
Hayır. Dur esareti de aldım abi.
5v1.
Esareti de aldım.
Aga.
<clears throat> Şunu alacağım. AP kasıyorum.
Dur biraz canımı doldurayım. Benim kana susamış bitti, güzel haber.
Ben de buz kraliçesinin değneğini alıyorum şu anda. Abi kanoslamış ne? <laughs> Harbiden kanoslamış aldım. <laughs>
Alacağım.
Alacağım. Siz tanklaşıyorsunuz, ben AP kasıyorum.
At şunu. Gebertin şunu.
Güzel. Kaç gold'umuz var?
Zavallı buraya aramıza girdi.
<laughs> Adamı çıkarttırmıyorsunuz ya.
Tipe bak. <laughs> Adamın tipe bak. Kaç bıçak artık.
Psikopata bak. O öldü.
<laughs> Kule altı giriyor. Yalnız sıra sıra satalım. <laughs>
Yok satmayız, satmayız. Şuna Q'nu koy.
Şu Mosa.
Ne?
Canıma bak. Dur ben de geleyim Q koyayım.
Aldık. Onu da aldık. Hadi bakayım. Ama bir tek benim canım az. Ben bir şey yapayım. Base atayım diyecektim ya. <laughs>
At teyzeni al sen. Lanet mi ver çıkmadın mı sen?
Çıktım.
Baksana benim canım hiç orman almadan yenileniyor.
Yenileniyor da ben biraz daha AP kastım. Çünkü aralarında duruyorum. Bundan sonra bir tane böyle defansif daha çıkacağım.
Aga şu kanoslamışı görmek istiyorum artık.
Ya anladım abi. Full canla geldi bunu aldı ya.
Q'yu aç bebe. Uuu, şuraya bak, çok eğlenceli.
Ay vur vur vur.
Atın Q buna.
<laughs> Çıkmasın çıkmasın. Double aldım. Ben çıkıyorum oradan.
Helal ki. Satabilir miyim?
Hayır. Hayır.
Satış. Zorla satış.
Anladım abi.
Kanoslamış bitti hocam.
Kanka hep sizin yüzünüzden yeniliyoruz ya.
Dur şunu satayım, esaret alayım. Aga son hylos ölme. Alkan abi.
Benim oğlum o. <laughs> Öldüm öldüm.
Allah öldük. Bitti oyun. Aha öldüm al.
Siz sattınız oğlum.
Ölmedi.
Ben değil. Kain alacağım.
Kalırsa oyun alırsın.
Aga be.
Bitti.
Abi sattınız ama ya.
Hacı daha mutlu bitme değil.
Sattınız abi. Sizin yüzünüzden sattınız ya. Çok güzel oynuyorduk.
Bu kadar tek suçlu ben değilim hacı.
Ya bırak, tek suçlu her zaman sensin kardeşim.
Vay be.
Doğdular. Hadi hadi.
Hala sürü.
Hadi Hylos.
Hadi oğlum.
Hadi Hylos.
O...
Yürü oğlum. Yürü oğlum. Tut oğlum. Tut onu. Parçala onu. Parçala onu. Vur onu.
Tutun oğlum.
Vur onu.
Tutun.
Vur onu. Helal size.
Aha kanasomaç bitti. Vallahi öyle bir can yeniliyorum ki Volkan abi.
Bitti. Comeback is real oğlum. Arkada arkada canı bir, canı bir, canı bir yukarıda.
Gördüm gördüm gördüm.
<laughs> Güzel. Çok eğlendim şu an.
Koşun koşun.
Koşun koşun bitirin.
Kanasomaç'a bak.
<laughs>
Yok hacı kanasomaç etki etmiyor, onu öğrendim.
Ya. Bitti bitti oyun. Oyun bitti, oyun bitti.
Satışa getirdiler. Du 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 du. Bitirin hacı, bitir bitir bitir.
Bitir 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 bitir.
Kuleye vur kuleye vur.
Bitir bitir. Ulan ben taklıyormuşum. Çık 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 çık. <laughs> Bitir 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 bitir.
Bitti oyun bitti.
Vur vur vur. <laughs> Çok güzel oyundu abi. Ellerinize sağlık. Abi izlediyseniz de çok teşekkür ediyorum. Like atıp abone de olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlarda da belirtin efendim. Şöyle bir bakmak istiyorum. MVP ile bizim <laughs> Sasuke olmuş.
Aha.
Aha.
Gene MVP benim.
Aga be.
Ağlayın.
<laughs> Ağlayın diyor. <coughs> Ama merak ettim damage'imize. %17 vermişim damage ama %19'da almışım. Çok da kötü oynamadım ya. Yani uzun süredir klasik haricinde oynadığım bir Hylos'tu. Olsun, güzel.
Volkan abi.
Kendi... Ha canım.
Size bir tavsiyem olabilir mi?
Tabi.
Hayırlısı sakın kana susamış çıkmayın.
<laughs> Anladım abi. Kendinize iyi bakın gençler. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz. Bay bay. Dur.
Kulüp dışı.
Son el diye.
O zincir olayı çok saçma geliyor. Aha!
Aha hayırlı.
Aha bak şimdi. Dur.
Ara bir abi.
Hylos aldık. Abi Hanzo tilt edeceğiz abi Hanzo'yla.
Abi yok. Hanzo ya. Tabii ki Hanzo.
Abi Hanzo tilt edeceğiz ya adamları. <laughs>
Hadi bakalım.
Gençler herkese selam. Bu sefer de 3 girdik. 2 kesmedi bizi. 3 girelim dedik. Çok eğlenceli ya. Hylos bu arada mükemmelmiş kanka. Hylos'u çok eğlendim ben. En çok Hylos'la eğlendim bu arada.
Kana susamış çıkma.
<laughs> Hylos'u kanoslamış çıkmadı. Dur. İnfaz alıyorsun abi. Hanzo vs acaba kim?
Büyücü gelirse.
Ben infaz almıyorum net bu arada. Hızlandır alıyorum.
Abi kulüp modu kulüp.
Tamam olsun. İnfaz almayacağım.
Ha tamam.
Hızlandır alacağım.
Peki. Peki.
<laughs>
<laughs> Peki. Hanzo vs Change.
Hepiniz abi
Aga be.
sıçtık.
<laughs> Çok eğlenceli.
Yani base'de ulti atmamız lazım bizim. O kuleyi verirsek sıçtık yani.
Öyle zaten. İlk başta şey yapmayacağız. Ondan sonra herkes <laughs> bütün ultilerimizi kullanacağız. <laughs> Adamları merak ediyorum ne diyecekler. Çok merak ediyorum. <laughs> Tek uzmanlık da bende varmış bu arada.
Bak otomatik bence atmış.
Hanzo.
Diğer Hanzo'ya da fiziksel girmiş eleman. Otomatik atıyor bazen. Böyle hatalar oluyor abi. Aha.
Şimdi 4 level'da.
Şimdi direkt büyüye giriyorsun kankam. Oradan bir tane bir şu zarif taşı alıyoruz. Tamamdır efendim.
Şimdi ben buna ne çıkabilirim?
Ben direkt hasara gidiyorum abi. Yapıştır.
Valla ben canımda... Aa gerçi Hanzo'yuz lan.
De hasar yediğim zaman level alınca şey olsun.
Adamların demecine bak, yarı canı gitti.
Yürüyemiyorlar.
<laughs> Yarı canları gitti oğlum adamların.
Lan tipe bak. Hı. <laughs> Lan tipe bak.
Anladım abi, geldi çaldı bunu ya.
Aga bak.
<laughs>
Bir 4 olarak o zaman göstereceğim ben size.
Dur dur dur. Zincir var.
Adam ultisini açmış, ulti atıyor.
Biz bunlarla dövüyoruz bunları.
Eyvah eyvah. Aha. Abi zincir power.
Aha 4 oldum.
<laughs> Herkes geri.
<laughs> Herkes geri çıktı. <laughs>
Aga bir öldür şunları hacı.
Dur dur kanka. Sizin orijinalinizde gidiyor bu arada elemanlar. Ha 4 yine oldum, canıma bak.
Gitsinler.
Canıma bak. Dur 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 bir tanesini.
Kopar şunları reis.
Hayır. <laughs> Abi.
Ultim gelmedi.
Aga görün şunu.
Kanka canım yok. Nereye göreyim?
Şöyle birazcık kan toplayalım. Birisi kule altına gidiyor ama kim bilmiyorum.
Dur şunu aldım.
<laughs> Birisi kule altına gidiyor.
Aa ben alamadım. Ay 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 bayağı vuruyor. Hayır. Hayır. Vurun vurun.
Vurun şunları, düz vuruş yapın.
Vurun <laughs> vurun düz vuruş at.
Düz vuruş.
Bana vuruyor bak, bana vuruyor şerefsiz. <laughs>
Aga 5-0-0 oynuyorum. Değmeyin keyfime.
0-0-5 oynuyorum abi. Yani
Kanka canıma bak.
6-0-0 oldu.
Helal. Yalnız ben bütün hepsini yedim lan üzerime.
Baba taşıyor. Bak zincir atıp aralarına gireceğim şimdi.
Şimdi ben de girdim.
Dın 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 dın.
Yalnız <laughs> çok eğlenceli bir ya bu mod.
Oha bakta kaldım. Volkan abi şuna bak.
Yalnız benim ölmem lazım gençler. Ben item koyamadım daha üzerime. Hero'nun
Ben de
Benim
şeyleri yok.
koyamadım oğlum.
de item'ım yok.
Merak etme yakında hepimiz ölürüz.
<laughs> Öldüm ben sonunda.
Ananı avradını şeye öleceğim.
Şunu ben bir tane bot şey olarak şey yapacağım. Güzel güzel.
Malkoçoğlu gerçeğimi vurmuş.
Cana bak.
Yalnız ben yine bot almadım.
Bu sefer net öldüm ya. Kaçarım yok.
Abi şu oyunu kaybetmeyelim. <laughs> Çok çok tilt olurum. Baksana tiplere.
Bu kule giderse yalnız net sıçtık ya.
<laughs>
Bu kule giderse harbiden abi öldüm.
Aha, aha vallahi.
Volkan abi.
Kafana kafana vurdular kankam.
Şunu aldım. Direkt tırpanı aldım abi. Yapıştır.
Sen tırpanı aldın. Ben vallahi direkt phantom çektim.
Ben de <laughs> fırtına aldım.
İyi, bayağı bir damage verdim. Reis buradaydı.
Abo abo gerçeğim geldi.
<laughs> Takip etmedin değil mi onu?
Ya neyle takip ettim? İki tane araba atışıydım kafama.
Aga sal beni. Hayır. Orijinalimi de görmedim. Bakamadım o arada. Canlara bak.
Abo. Metin Baba toplar.
Toplarsın.
Benim önümdesin.
Abo gerçeğime vuruyor.
<laughs> Metin duruyormuş. Eyvallah. Gölgenin arkasına.
Rica ederim. Bak Volkan abi yaptığın karaktersizlik.
Ay kanka pardon. Ay <laughs> kanka pardon.
Senin yüzünden ölüyorum.
Metin öldü.
Lan oğlum o nasıl bende kalmadı? Adamla aynı anda ulti atmışız şaka gibi. <laughs>
Gelsinler ve toplayalım. Bu ne işe yarıyor peki? Gölge açınca açabiliyor musun acaba bu zinciri?
Oğlum merak
Aa, ben de merak ettim. Bastın mı?
ettim. Deneyelim.
Kanka sana geldik. Ay.
Dur bak ya. Zincire bastım. Ana.
<laughs> Kaçacak yerim yok, kaçacak yerim yok.
Abo. Denemeyin hocam. Zincire geri çekiyor.
Evet. <laughs> Evet, denemememiz gerekiyormuş.
<laughs>
<laughs>
Abo ben niye bunun dibine girdim?
Hadi hadi yine iyisin ha. Hadi yine iyisin.
Kim topladı lan onu? Şuradan 200 tane minyon.
Şuradan şöyle bir bekleteceğim. Eyvah eyvah.
Orhan abi eyvallah.
Hayır.
Elveda.
<laughs> Çok kötü öldüm, çok kötü öldüm. Dur.
Abi şaka yaptık.
Ver bana bir tane buradan Midas. Hadi bakayım. Midas'ımı da aldım.
Buraya gelemiyorlar.
Abo.
<laughs> Köşede kaldım.
<laughs>
Her yer ışık festivali oldu. Aha çaldım.
Abi kaç tane?
Ben bundan sorumsuzluk alayım. Abi çok enteresan. Yani çıkamıyoruz.
Arada kaldı.
Onlar da çok güçlü oluyorlar. Çıkamıyoruz.
Deniz yaptı. Şimdi bir tane şey alalım.
Abo benim gerçeğime vuruyorlarmış.
Ya. Çok kötü oğlum yani olay.
Abi sinsice aralarına gireceksin işte gerçeğine.
Hayır, hiçbir şey yapamıyorum ki. Direkt dönüyorlar. Baksana şu ultilere. Abi <laughs> taramalı tüfek gibi ulti geldi.
Keşke Kadite alsaydım.
Güzel, adamın orijinali gitti. Helal. Helal kardeş. Ama bir tık öldüm mü?
Yok ölmez.
Bundan çıkalım ya. Benim şeyim yok.
Abi bir salın beni. Tiplere bak.
Resmen support oynamışız anasını satayım.
Bana bak. Ben de 1-2-9 oynuyorum kanka. Yani çok bir farkımız yok.
Yürüyün klonlar. Kaç tane klon gidiyor. Abo. Flame shot.
Hayır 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 hayır. Aa, adam pusmuş. Pusmuş, hayalet. Hakikaten hayalet abi.
<laughs> Okan abi adam iki çalının arasına nasıl pusabilir?
Abi pusmuş köşeye. <laughs> Hiç görmedim. Şu şeye ya, yukarıya buraya pusmuş. Şu kısma pusmuştu. Aha. <laughs> 3 kişiler bak. 3 kişiler. İkisi ulti açmış, bir tanesi de <laughs> onların şeyini tutuyor.
<laughs> Yazık.
<laughs>
Ay. Abo kaç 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 kaç.
Ha siktir.
Bunlar bitti burada.
Abi.
Zincirle gelmiş salak.
Gene zincir atmanın bedelini ödüyorlar.
Zincirle gelmiş.
Şunu alamayacağım zaten. Şuraya bakar mısın? 10 tane asistle takılıyorum. 1-3-10.
Orhan abi sana flame shot geldi.
Aynen gördüm.
Kaç.
Gördüm zaten. Slow'dan hareket edemiyorum şu an.
Aa, böyle de infazımı atarım kardeşim. Sal beni bir reis.
Hareket ettirmiyor ibneler. Bu kulede giderse
Gitmez gitmez, salmayız.
çalımız da kalmayacak girecek.
<laughs>
Abi Hanzo çok acımasız oldu ama ya karşıya.
Ay.
Neyse ilk
Ama karşısı da iyi tutuyor abi. Tutar, her türlü tutar yani. Karşısı da acımasız bence.
Her türlü sıcaklar. İnfaz attı. Yo.
Aha bizimkinin orijinale gidiyor. Aa arkada pusmuş şerefsiz. Neyse ben ön tarafa gittim valla.
Ağzını sıç sıç sıç. Aha kill aldım.
Hayır. Güzel güzel. Kuleyi pushladım abi.
Hadi koçlarım.
Kuleyi pushladım. Bu modda da kule pushluyoruz abi. <laughs> Durmak yok. Yola devam. Sağ sol.
Arkada bir tane var ortada. Yakalayın şunu. 5 kişiyiz lan.
Ben aldım onu.
Hayır. Hayır hayır. Vuruyor vuruyor. Kanka ultimi kullansam tekrar doğamayacağım.
Abo.
Şey yapamayacağım. Doğamayacağım neymiş. Kullanamayacağım adam akıllı ultiyi.
Çok hızlılar ya.
Bir şerefsiz pusuyor köşede. Laz mıdır nedir o pusuyor.
Kanka deli gibi demeç yiyoruz ama Allah'tan slowlarımız var. Bak gerçekten şu slow'umuz olmasa sıçmıştık çoktan. <laughs>
Aha gene aldım ben metinini.
Eyvah eyvah geldi. Geldi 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 geldi.
Orhan abi kaç Orhan abi.
Lan yanınızda adam oğlum, yanınızda lan. Yanınızda lan.
Ama ben de onu öldürüyorum adamları.
Ayıp lan. <laughs>
Orhan abi yazık.
Abi bütün...
Öldü.
<laughs>
Abo.
Bu ne abi? Şuna bak.
Abi çok...
Lan kaçamıyorum.
Hadi bak.
Yavaşlattım kanka, çık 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 çık.
Slow. <laughs>
<laughs>
Öldün Orhan abi.
Yapacak hiçbir şeyim yok ama canım çok azdı. Ölsem daha iyi yani. Şimdi ne alalım? Fırtına. Önemli ya. Hareket edemiyoruz abi. Ayar oldum.
Fırtınayı ben de almak istiyorum da ölmem lazım onu alabilmem için. Da şu anda hepiniz ölüsünüz abi. Biz ölürsek oyunu satarız.
Bence miğfer alalım biz.
Öldü abi.
Salak lan bu.
Öldüm, yakma öldüm. Ölmedim güzel. Ölmedim ama ayakta da değilim.
Bunlar neredeler lan?
Burada da hepsi toplanmışlar.
Oy oy. <laughs> Bir gideyim dedim bunlar neredeler diye. <laughs> Hepsi önüme çıktı ya bir anda.
Benim cana bak.
Slowlattırdım elemanı. Abi hepiniz <laughs> orijinale gidiyor.
Aga be. Dur şuradan can toplayayım.
Seri seri bitir.
Adam burada, adam burada.
Geldim.
Güzel.
Çalmaya geldim.
İnfaz attım lan ona ben. İnfaz attım lan ona ben.
Ulan hepiniz infazla çalıyorsunuz değil mi killer? Ulan ben de diyorum niye bana hiç kalmıyor ki?
<laughs> Kanka iki tane mi ne kill alabildim. Abi 5K param var, ölmedim.
Abo.
Kankam beni şurada bir tık öldürebilir misin ya? Sana rica etsem.
Aha şey.
Beni şurada bir tık öldür ya. 5K param var, bir şeyler almak istiyorum.
Buraya gelecek buraya.
Aa, oyun bitti lan.
Hayır.
<laughs> Ama çok çok kötü oldu ya.
Aga be.
Change alacaklarını bilmiyordum. Güzel oyun, güzel oyun. Sevdim ben. MVP. Hadi bakayım. Neydi bir daha söyle Metincim. Bir daha söyle, sesin gelmiyor.
Diğer üç maçı referans sağladı bakayım.
Ha, hadi bir daha söyle.
Diğer üç maçı gel bakayım.
<laughs> Abi izledin.
Buna niye MVP verdi harbiden? Benim asistim daha fazla lan.
<laughs> Ya.
Ama bir kere daha fazla sanki.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı da like atmayı da unutmayın efendim. Bay bay.